Tatlı krizleri ve krom takviyesi gerçekten işe yarıyor mu? Tatlı krizleriyle mücadelede ne kadar başarılı olabilir? Krom takviyesi gerçekten işe yarıyor mu? Hadi gelin bu konuya birlikte bakalım. Krom, vücudumuzun karbonhidrat ve yağ metabolizmasında önemli rol oynayan temel bir mineraldir. Özellikle insülinin etkisini artırarak kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Bu özellik, kan şekerinde ani yükselişleri engelleyerek tatlı ve karbonhidrat krizlerinin önüne geçebileceği düşüncesini destekliyor. Bazı araştırmalar, krom takviyesinin özellikle tatlı krizleri sırasında ortaya çıkan ani açlık hissini ve aşırı yeme isteğini azaltabileceğini gösteriyor. Ancak bu etki kişiden kişiye değişebiliyor. Bazı kullanıcılar belirgin bir fark hissetse de bazıları için etkisi minimal olabiliyor. Bilimsel çalışmalar, kromun insülin duyarlılığını artırabileceğini ve dolayısıyla tatlı krizlerinin kontrolüne yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Genellikle önerilen dozaj günde iki yüz dört yüz miligram arasında değişiyor. Ancak takviye kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmanız önemlidir. Krom takviyeleri doğru dozda ve önerilere uygun kullanıldığında genellikle güvenli kabul edilir. Yine de sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uyku gibi temel yaşam tarzı alışkanlıklarının yerini alamayacağını unutmayın. Sonuç olarak, eğer tatlı krizlerinizle mücadelede destek arıyorsanız krom takviyesini denemek isteyebilirsiniz. Ancak unutmayın, her bireyde farklı sonuçlar doğurabilir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın ve daha fazla sağlık ve yaşam tarzı ipucu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.